Şu pası yapın.
Yok. Vitamin
Şu an efendim, e, tabii ki bu korona sürecinde biraz sohbet etsek. Hazır sizi bulmuşken şey mi e, vitamin desteği almak için mi?
Yok teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim. Çocukların evet vitamin Çocuklar için.
Çocuklar için mi? Siz Siz nasılsınız efendim?
İyiyim ben.
Her zamanki gibi e, yine şıksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yasemin Hanım nasılsınız? Biraz sohbet etseydik. Çok kısa. Nasıl gidiyor her şey yolunda mı?
Her şey yolunda Allah'a şükür ya.
Ne güzel, ne güzel.
Yaramaz.
Gerginlik yok değil mi?
Böyle efendim hep size sorulan hep sabit bir soru oluyor genelde de yani tekrardan setlere dönmek gibi bir teklif geliyor
Yani bizi görünce
Yok ya artık 500 yok.
mu?
Yani düşünmüyorum öyle bir şey.
Siz ret mi ediyorsunuz yani? Hani geliyordur.
Gelmiyor tabii artık yani.
Efendim?
teklif gelmiyor.
Gelmiyor. E, Yani 10 sene olmuş bırakalı yani.
E, kabul etmeye kabul etmeye artık gel gelince de
Evet.
Ömür
Yani hani
gelmiyor.
boyunca doktoru yapmışım. Ya öyle bir beklentim de yok zaten.
ben yani belki şundan bir teklif geldi ama ben kabul etmedim dediğiniz olabilir mi?
Hani düşünmediğim için. Yok. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Tabii. Tabii abi.
Babasını.